Devam edebiliriz yavaş yavaş. Bunu hiç ayarlayamadılar ya. Tamam.
Çünkü artık kadınlar susmayacaklar. Kadınlar artık sus.
Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Birlik ve beraberliğin, dayanışmanın ve kız kardeşliğimizin simge günü. Maruz bırakıldığımız zorluklara rağmen yılmadan, bıkmadan bir arada yan yana durmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Erkek şiddetine, devlet ve eril medya şiddetine karşı mücadelemizi devam ettireceğiz. Kadınların, çocukların güvensizleştirildiği, caydırıcı cezaların olmadığı bir dönemde devlet ciddi bir koruma kalkanı oluşturmak yerine şiddete en çok maruz kalınan aile yapısını korumakla kendini mükellef kıldı. Kadınlar en çok evlerinde aile bireyleri tarafından katlediliyorlar. Suçlunun, katilin, istismarcının korunduğu bu yıkılası düzende aile yılı ilanı ile yine en çok kadınlar ve çocuklar yaşadıkları şiddetin içine daha da hapsedilme tehdidiyle karşı karşıya kalırlar. Evlilik ve doğum oranlarının düşmesini dert edinen ilgili bakanlık, kadınların göz göre göre katledilmesine dair en küçük bir çözüm önerisi getirmiyor.
İki, iki bin yirmi dört yılında üç yüz doksan dört kadın cinayeti ve iki yüz elli sekiz şüpheli kadın ölümü gerçekleşmiştir. Bu son yıllardaki en yüksek kadın cinayeti verisidir. Toplamda altı yüz elli iki yaşam bir hiç uğruna sırf korunamadıkları için son buldu. Para için öldürülen bebekler, canice katledilen genç kızlar, koruma talep ettiği halde korunmayan tüm kadınlar, istismar sonucu can veren çocuklar, narinler, sılalar için bu ataerkil düzenden hesap soruyoruz. Yoksullukta gittikçe boğulan kadın ve çocuklar, yatağa aç giren çocuklar, torpili yok diye atanamayıp canına kıyan insanlar için bu düzenden alacaklıyız. Hesap soruyoruz. Gözümüzü korkutamazsınız. Yaşamlarımız değerlidir.
Tüm dünyadaki kadınlar, kız kardeşlerimiz, yoldaşlarımız, birbirimize gönülden bağlıyız. Direnişimiz ve mücadelemiz ortaktır ve sınır tanımaz. Filistin, Filistin'den İran'a, Polonya'dan Şili'ye, İspanya'dan Kanada'ya özgürlüğümüz omuzlarımızın üstünde büyüyor ve serpiliyor. Dünyanın tüm kadınları birleşip düşlediğimiz dünyayı birlikte kuracağız.
Ne olursa olsun el ele ve omuz omuza eşit, adil bir yaşamda mutlaka buluşacağız. Güvenle yaşadığımız evlerimiz, sokaklarımız ve kentlerimiz olacak. Gece karanlıktan korkarsak birbirimize fener, gidecek yerimiz yoksa yol, o yolda yoldaş olacağız. Aile yılı değil, kadın yılı. Aile değil, bireyiz ve kadınız. Yaşasın kadın dayanışması. Düşlerimiz gerçeğe dönene kadar vazgeçmek yok, pes etmek yok, yılmak yok.
İtaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.